Hepinize merhabalar arkadaşlar. Biz sizlerle beraber KORKUNÇ ÖĞRETMEN oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Chapter 1, Chapter 2, Chapter 3, Chapter 4 bitirmiştik. Ve biz neyse arkadaşlar bitirdik. 4. bölüme geçiyoruz biliyorsunuz ki. Evet.
Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Azra ve Simay kardeşler. Bugün KORKUNÇ ÖĞRETMEN çekecek. Bakıyoruz. Korkunç Öğretmen'in son bölümüne doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda biz Chapter 4'teyiz. Chapter 4'ün tavuk bölümü.
Evet.
Bakalım Azra bugün neler yapacak. Hep birlikte Azra'yı izliyoruz. Ve ne yapıyoruz? Başlatıyoruz. Başarılar dilerim Azra.
Sağ ol anne.
İnşallah geçersin.
Evet arkadaşlar açılıyor. Ortada anneciğim bakar mısın? Burada enerji çiçeği var, teçhizat var ve benzin var.
Benzin. Evet. Demek ki gerekli malzeme o olabilir.
Gel.
Başlatıyoruz arkadaşlar.
Tavuk.
Teacher'ımız tavuğu fırına koyuyor.
Evet. Annene
Ayağıyla da kapatıyor. <laughs> Bu kadın çok fena ya. Gördün mü Simay?
<laughs> Yardım.
No.
Neredeymiş de teacher? Bakalım. <laughs> Ne yapıyor ya bu duvarın içinde mi?
Ayakla fırın kapatıyor.
Aa, ebe.
İnanamıyorum.
<laughs> Evet.
Ebe.
Anladığım kadarıyla biz o tavuğun başına bir iş getireceğiz.
Evet. <laughs> Evet. Benzin
Bu teacher tavuğu kendine yapıyor mu Azra, yoksa sevgilisine mi yapıyor?
sevgilisi niye yapsın anne? Sen.
Yemek hazırlayıp onu çağırabilir belki.
Benzin alacağız.
Bizim burada.
Gösterdi ya. Dışarıda taşıyalım. Mecburen.
Buraya da diyor.
İstatü istiyorum ben dışarı sandım. Neredeyim ben ya? Arka bahçeden dolanıp bir mutfağa gideceğim. Bari bir tane malzemeyi göstersin. Diğerlerini hiç bilmiyorum yani arkadaşlar.
Yukarı.
Mutfağa mı gitsin Simay?
Bir. Orada da da da.
Ay. Tapan anne. Takılmayın tapanam. Acı sos. Bu da ne böyle?
Ama.
Yandım tüpü mü? Ne değişik. Dolap açalım. Bir şey yok.
Başta.
Başka ne malzeme istiyorsun?
Bu da değil.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet. Bu ne ya?
Bot.
Al.
Ne bu?
Galiba bunu yangın tüpüne takacağız.
Abuya diyor.
Kaçalım. Geliyor. Mutfak tarafından. Nerede mi? Allah arkadaşlar. <laughs> Evet. Aklıma şey geliyor. Sesini ayağı yapına vurdu geliyor.
Avuta bitti.
Biz üstte açalım diyeceğim. Enerjimiz azalıyor.
Onu diyor. Evet.
Allah düştük vallahi. <laughs> Hemen şimdi. Oha.
Anlaşılan bol kahkahalı bir video oluyor. Siz neye gülüyorsunuz?
<laughs> Çok.
Teacher'ın şeyini mi? Ayağıyla kapattığına mı?
Evet.
Arkadaşlar, teacher'ımızın fırını ayağıyla kapatması <laughs> Azra ve Simay'ın oldukça hoşuna gitti. Azra onun o kadar aklına kazımış ki oyunu oynayamıyor şu anda. Nereye gidiyorsun Azra?
Aşağı. Şey yapacağım. Yangın tüpüne mutlatacağım. Evet artık. <laughs> Ben adımı şey dedim. Evet. Ay pasta altında ne vardı?
Ama utata.
Yeşil atarmış.
Ama utatı.
Evet.
Aa, utatına.
Müzik damdan dans yapıyor. Oh ne oldu?
Elleme de yapsın, elleme.
Edemeyeceğim. Yandım.
Abuya diyor.
Abacım. Abi iyisin. Elime ve buraya.
Başladı.
Ne yapıyorsun?
Bunu buraya tutacağım. Al çabuk.
Ne yaptığını da anlat arkadaşlara.
Arkadaşlar bunu atacağım. Diye yapmayacağım.
Benzini tabağa mı döktün?
Hayır.
Söylesene ne yaptın?
Bunu tatacağım. Yandım yapmasın diye. Bakalım.
Aç.
Malzeme eksik galiba. Burada var mı? Alacağımız malzeme yok. Burada. Dit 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 dit.
O elindeki ne şu anda?
Tabak. Bunu şeye dökeceğim suya.
İçine ne koydun onun?
Buna benzin koydum anne. Yakalanıyorum.
Neden?
Çünkü geliyor. Geliyor. Enerji içeceği alabiliyor muyum?
Vefat etti.
Aldım. Anneciğim enerji içeceği aldım mı farkında mısın?
Evet, enerjim vardı ama keşke almasaydım.
O vefat etti.
Ama kırmızı yanmıştı.
Vefat etti.
Alsın bitiyordu. Eğer enerji almasaydım bitecekti. Buna bir şey olmuş. Bu telefonda bir sorun var.
<coughs>
Ne oluyor? Size ben ne oluyor sanıyorum?
Görevi tamamlamana daha çok var mı?
Az var.
Hadi bakalım.
İşte oh, ne oluyor? Ay enerji, enerji.
Yine mi bitti enerji? Daha yeni doldurdun.
Dolu da. Biliyorum. Çok iyiyim. Paramız çok var. Vallahi.
Hadi hızlı ol Azra.
Yapamıyorum nerede bir daha. Buna mı dökeceğiz? Yok. Ne yapacağım? Hı. Smile geldik soruna. Bir dakika.
Yapıyor musun? Fırına dökecek misin onu?
Tekmeceden bir şey soralım var.
Anlamıyorum.
Bir şey.
Şu an ne yaptığını anlamıyorum Azra.
Anne! Enerji buldum.
Enerji önemli değil de videoyu nasıl tamamlayacaksın? Görev tamamlanmayacak galiba.
Galiba ama bir şey yapacağım.
Bilmiyor musun ne yapacağını?
Biliyorum anne, bir yapmayı.
Hadi bakalım.
Ay. Evet.
Benzini tavuğun üstüne mi döktün?
Dayu.
Evet anne.
Bakalım neler olacak.
Badi babası.
Sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar.
Aklıma tavuk gelmediği için tavuğu dökmedim.
Oraya gitti.
Geliyor gülerek bakalım.
Ha ha ha. Sen şimdi bittin. Anne. Oy o tumla söndürecek olmasın? Hadi.
Bakalım şimdi neler olacağını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Galiba yanlış yaptım. Bilmiyorum.
Teacher yavaş yavaş yürüdüğü için neler olduğunu bilmiyorum. Yangın çıkmış. Tavuk yanıyor. Koş teacher koş.
Taş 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 yaptı ya. Yapıyorsan yap hadi.
Koş yangın tüpünü. Al hemen söndür. Ah garip teacher'ımız. Tabii yangın tüpünü de Azra kapattığı için çalışmıyor.
Bu.
Teacher'ımız yangından kaçıyor arkadaşlar. Ne yaptı?
Anne suyu yapacağız. Değil mi? Söndürdü.
Suyla söndürdü teacher.
Yiyor. Yiyor.
Tavuğunu yemeye devam ediyor. Maalesef görev tamamlanmadı arkadaşlar. Neyi yanlış yaptın Azra?
Evet, hani o suyu onu yap, suyu onu söndürdü ya, suya bir şey yapmamız lazımmış.
Ne yapman lazım?
Suya galiba suyu döküp sağlamamız lazım.
<laughs> Anladım. Olsun arkadaşlar, pes etmiyoruz. Bir daha deneyeceğiz bu bölümü.
Evet.
Şimdilik videomuz burada bitiyor. Bir dahaki korkunç öğretmen videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye.